Ben bugün sana geleceğimi söylediğimde arkadaşlarım çığlık attılar sevinçten. Hepinizi de çok seviyorlar ama arkadaşım çok başarılı bir oyuncu ve televizyoncu.
Teşekkür ederim. Hep ödülü ve iki yüzüncü bölümümüz için pastamız geliyor.
Pastamız geliyor.
iki yüzüncü bölümümüz kutlu olsun.
Hayırlı olsun. Allah devamını getirsin.
Teşekkürler. Evet sevgili Gülbencim, bu arada da biliyorsun altın kelebeğimiz de alt.
Altın Kelebeğin hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir geceydi. Ben çok beğendim.
Çok güzel bir gece. Harikaydı Gülbencim, sen Hadise'ye bir ödül verdin.
Ben Hadise'nin ödülü, en iyi klip ödülünü verdim.
Klip ödül verdin.
Herkes çok şıktı, çok özenliydi bence.
Sağ olsunlar.
Bazen ödül almaya, bazen ödül vermeye, bazen de sadece alkışlamaya gidiyoruz.
O da çok güzel bir şey ödül vermek. Tabii.
Hepsi mantıklı, hepsi olağan.
Ama ödül vermek de çok güzel bir onur diyorsunuz valla.
Elbette, çok zevkli.
O ayaklarına sağlık Gülben Ergen'i bir alkışlayalım mı şöyle?
Teşekkür ederim.